İstiyoruz ki panik atağı konuşalım. Çok fazla yaygın. Toplumsal yaşamın değişmesi, şehirleşmeyle beraber, insanın kendisini yalnız hissetmesiyle beraber, sorunlar karşısında daha çok ezildiğini, daha çok başa çıkmakta zorlandığını hissettiğimiz bir toplumsal yaşam döneminden geçiyoruz. Ve dolayısıyla zorluklar karşısında da daha güçsüz, zorluklar karşısında da daha kırılgan olabiliyoruz. Peki kimler daha çok kırılgan olabiliyor? Kimler bu zorlukları bir psikolojik belirtiye dönüştürüyor? Kimler bunların üstesinden gelebiliyor? Bunları istiyoruz ki konuşalım. Panik atak, bizim bildiğimiz gibi herkes panik atak mı geçiriyor? Yoksa panik atak bildiğimiz şeyler bazen yanlış mı? Gerçekten her kaygılanmak, her telaşlanmak, her heyecanlanmak <clears throat> panik atak mıdır? Bunları istiyoruz ki sizlerle konuşalım. Evet, panik atak öncelikle yanlış bir alarm durumu. Bizim fiziksel dünyamız, ruhsal dünyamız belirtiler üzerinden, duyumlar üzerinden bir alarma geçiyor. Bir tehdit algısı, bir korku algısı bütün ruhsal dünyamızı sarıyor ve kişi kendisini tehdit altında hissediyor. Çok tehlikeli şeyler olacağı duygusuna kapılıyor. Bir dehşet duygusu adeta ve aniden başlıyor. Aniden başlayan panik atak bir süre sonra çok kısa sürede 10 dakikada en yüksek seviyesine ulaşıyor. En yüksek seviyesine ulaştıktan sonra kişi de bir takım fiziksel, ruhsal, bir takım düşünsel belirtilerle kendini gösteriyor. Nedir bunlar? Bir, kontrolünü kaybetme durumu, kontrolünü kaybetme korkusu, bayılma korkusu, terleme, ağız kuruluğu, nefes darlığı, göğsünde sıkışma hissi ve sanki boğulacakmış gibi olma, nefes alamama, kontrolünü kaybedecek, delirecekmiş fikri ve daha doğrusu bunların hepsinin altında bir ölüm korkusu. Öleceğim, kimse bana yardım edemeyecek ve bu durumla başa çıkamayacağım korkusu. Bunlar yoğun bir şekilde yaşanır ve kişi de bu tedirgin, panik durumu zaman zaman birçok hastalığın da belirtisi gibi ortaya konulur ve kişi o sırada çok ciddi bir rahatsızlığın olduğu, çok ciddi bir risk ve ölüm durumuyla karşı karşıya olduğu fikri içindedir. Bir süre sonra sakinleşir, bu geçer. 20 dakika, yarım saat sonra bu geçer ve bunun geçmesiyle beraber kişi sakinleşir. Ama birkaç panik atak geçirdikten sonra tekrar geçireceğim kaygısı, tekrar bunun olacağı kaygısı, bu panik atağı bekleme korkusu çoğalmaya başlar.
Bu çoğaldıkça kişi nerede panik atak geçirmişse, örneğin açık alanda geçirmişse tek başına açık alanlara gitmekten korkar. Eğer kapalı bir mekanda, sinemada geçirmişse bundan sonra kapalı yerlere tek başına gitmekten korkar. Spor yaparken geçirmişse spor yapmaktan korkar. Ve dolayısıyla mekanla panik atağı geçirdiği yer dediğimiz o mekanla bu panik atak belirtileri eşleşmeye başlar. Agorafobi de zaman zaman panik atağa eşlik eder. Ne yapar bu? Kişinin yaşamını zora sokar. Kişi tek başına işini yapamaz duruma gelir. Kişi tek başına sokağa çıkamaz duruma gelir. Başkalarından yardım istemek durumunda kalır. Ve kişinin kafasına sürekli dönüp dolaşan bu kaygılar, bu korkular, ya tekrar olursa, ya tekrar herhangi bir yerde bu kontrolümü kaybedersem, ya kimse bana yardım edemezse, ya şöyle olursa ya böyle olursa, bu senaryolar çoğaldıkça çoğalır kişinin kafasında. Kaçma, kaçınma, güvenlik sağlama davranışları kişide artmaya başlar. Bunlar arttıkça, kişi bu durumdan kaçmaya başladıkça buradaki tehlike, buradaki tehlike duygusu, bedenleriyle ilgili acaba ne hastalığım var, acaba nasıl başa çıkabilirim duygusu da gittikçe kuvvetlenmeye başlar. Evet, doktor doktor dolaşan panik atak hastaları vardır. Panik bozukluğu olan hastalar ve bunların çoğu defalarca bunun bir kalp krizi belirtisi olmadığı söylenmesine rağmen, bunun bir mide kanaması belirtisi olduğu söylenmesine rağmen, bunun bir tansiyon problemi, bunun bir beyinde herhangi bir tümör, herhangi bir rahatsızlık belirtisi olmadığı, hiçbir şeyin olmadığı söylenmesine rağmen bunların hiçbirisi kişiye çok fazla inandırıcı gelmez ve kişi anlaşılmadığı, ciddi bir hastalığı var ve bu anlaşılmadığı duygusuna kapılır. Evet, tıbbi bir problem olmayacak burada. Tıbbi bir sorun olmamaksızın kişi bu şekilde belirtilerle başvuruyorsa ve bu belirtiler bir aydan fazla sürüyorsa, birkaç panik geçirmişse artık buna panik atak teşhisi konulabilir. Panik atakların çoğalmasından sonra ve bu beklenti devreye girdikten sonra panik bozukluk halini alıyor artık. Kişi sürekli kurgulamaya başlıyor. Sürekli nasıl panik geçireceğim, ne zaman panik geçireceğim duygusu ve panik geçirmiş, bu atakları geçirmiş kişilerde yoğun da bir utanma duygusu, insanlar arasında, toplumda bir yerde düşeceğim, kontrolümü kaybedeceğim, mahcup olacağımla ilgili kaygıları, antisipasyon kaygıları gelişmeye başlar. Böyle olduğunda da kaçma, kaçınma, güvenlik sağlama davranışı Gelişmeye başlar. Kişi eve kapanmaya başlar. Tek başına bir yere gitmemeye başlar. Şimdiye kadar tek başına yaptığı başarılı işleri artık tek başına yapamaz hale gelir. Dolayısıyla işlevselliği bozulmaya başlar. Eğer bir şey bir insanın işlevselliğini, yaşamını, özel yaşamını, iş yaşamını, sosyal yaşamını bozmaya başladıysa biz buna evet artık ruhsal bir problemdir. Bunun tedavi edilmesi gerekir. Bunun profesyonel bir yardıma ihtiyacı var olarak düşünebiliriz. Panik atak genelde majör bir yaşam olayından sonra başlar. Daha önce birçok travmatik yaşantısı olmuştur. Kişinin başa çıkma stratejileri yetersiz kalmıştır ve şu ana kadar kullandığı problemleri çözme, problemlerle başa çıkma stratejileri işe yaramamıştır ve kişi bir süre sonra bu belirtilerle baş başa kalabilir. Streslerin birikmesi, travmatik yaşantıların birikmesi kişinin panik atağa geçmesine, panik atak yaşamasına etkili olan etkenlerdir. Panik atak genelde anksiyeteyle de, yoğun anksiyetenin de yaşandığı bir durumdur. Bazen anksiyete bozukluğuyla birlikte olabilir. Anksiyete daha çok gelecekle ilgili kaygı, gelecek konusunda kötü şeylerin olacağına ilişkin kaygı ve bu durumdan dolayı da kişi bu kaygılardan dolayı da sürekli bir uyarılmışlık halindedir, sürekli tetiktedir, sürekli bir önlem alma durumu içindedir. Ne kadar bir şeye önlem alıyorsak o kadar korkuyoruz ve önlem aldıkça korkumuz çoğalıyor. Korkumuz çoğaldıkça da daha çok önlem almaya başlıyoruz. Bu da bizi hayattan geriye durduran, geriye bırakan şeylerdir. Panik atakta temel prensip felaketleştirmedir. Kişi felaketleştirilmiş bir senaryoyla, en kötüsünü düşünmüş ve bunu kafasında kurgulamış bir senaryoyla genelde gelir ve bu felaketleştirme senaryosu kişinin bedensel duyumlarının daha çok artmasına yol açar. Kişinin dikkati seçici olarak kendi vücudundaki bedende ortaya çıkan duyumlara yönelir. Kendi nefesini dinler, kalp atışlarını dinler, vücudunda adeta bir belirti arar. Normalde vücudumuzda çoğu zaman koştuğumuzda ya da spor yaptığımızda solunumumuzun hızlanması, kalp atışımızın hızlanması gayet doğal bir şey. Fakat panik atak geçiren kişi bu en ufak değişikliğe karşı çok duyarlıdır ve bunu farklı yorumlar. Bunu felaketleştirerek yorumlar, bunu büyüterek yorumlar. Bunu böyle yorumladığı zaman bu belirtilerinde artmasına yol açar. Dolayısıyla ben kalp krizi geçiriyorum, beyin kanaması geçiriyorum, ben baygınlık geçiriyorum, bende başka problemler var. Bir sürü bir sürü buna benzer senaryolar kişi kafasında kurgulamaya başlar. Bu beden duyumlarına yönelik olarak artmış dikkati başka şeylere yönlendirmek çok önemlidir. Örneğin kişi panik atak geçireceğim korkusu, kaygısını düşünmemek için, bu beden duyumlarına dikkatini uzaklaştırmak için çoğu evden çıkarken yanına su alır, kitap alır, bir şeylerle meşgul olur. Çoğu uğraşacak bir şeyler bulur, kimisi dua okur, kimisi uğur getirecek şeyler taşır yanında. Bunların hepsi belki de kendi motivasyonunu içsel olarak arttırmaya yönelik çabalar. Ama burada dikkati başka şeye yönlendirmek, beden duyumlarına yönelmiş dikkatin yönünü değiştirmek oldukça önemlidir. Etrafta da insanların bu panik atakla birlikte, kişinin geçirdiği bu belirtilerle birlikte telaşa kapılması, heyecanlanması ve onu apar topar acillere, sürekli hastanelere götürmesi bunu daha çok pekiştiren bir durum haline geliyor. Size tavsiyemiz bir panik ataksa, herhangi başka bir problem, fiziksel bir problem, bir kriz, başka bir rahatsızlık yoksa altında ilk 20 dakikadan sonra müdahale etmek, bir yere götürürken ilk 20 dakika götürmemek. 20 dakikadan sonra çünkü panik atağın belirtileri yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Siz acile koştukça, siz doktor doktor dolaştıkça, siz önlem almaya koştukça, bu alışkanlığınızı geliştirdikçe panik atak daha da yerleşmeye başlıyor. Kafanızdaki bu inanış, kafanızda geliştirdiğiniz bu şablon daha çok güçlenmeye başlıyor. Ben hastayım şablonu, ben de her an felaket bir durum olabilir, ben ölebilirim, kontrolümü kaybedebilirim gibi korkular, kaygılar kişinin zihninde sürekli sürekli dönüp dolaşmaktadır. Ve kişinin zihni sürekli bunlarla meşgul olduğu için, sürekli beden duyumlarıyla ilgili yorum yapmaya yöneldiği için kişinin yaşama karşı motivasyonu, yaşam karşısındaki dikkati de azalmış oluyor. Dolayısıyla bundan iş yaşamı etkileniyor, aile yaşamı etkileniyor, sosyal yaşam etkileniyor. Daha doğrusu kişi panik atak geçireceğim kaygısıyla sosyal ortamlara girmemeye başlıyor. Daha önce yapabildiği şeyleri yapmamaya başlıyor. Tedavi edilmediğinde, çok uzun sürdüğünde buna depresyon eşlik edebiliyor. Çünkü kişide bir umutsuzluk durumu da gelişmeye başlıyor. Evet, bende önemli bir hastalık var, önemli bir rahatsızlık var ve bu çaresizlik duygusuyla birleştiğinde ben bunun üstesinden gelemeyeceğim, insanlar bana yardım edemeyecekler, ben bu zorlukla, bu durumla baş başayım gibi bir duygunun gelişmesine yol açıyor. Bizlere, uzmanlara başvuran panik Atak geçiren, panik bozukluk hastası olan insanlarla konuştuğumuz önemli şeylerden bir tanesi. Hangi beden duyumlarını, hangi belirtileri yaşıyorsunuz? Bu belirtileri yaşamınızda başka nerelerde yaşıyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz? Örneğin koşarken de, örneğin heyecanlı bir film izlerken bazen heyecanlandığınız, bazen kalbinizin hızlı hızlı çarptığını hisseder misiniz? Solunumunuzun hızlandığı, nefes nefese geldiğiniz zamanlar olur mu? Bunlar sizin panik sırasında aslında yaşadığınız belirtilerden çok fazla farkı yok. Fakat panik atak geçirirken sizin yorumunuz farklı. Amaç buradaki felaketleştirilmiş yorumu değiştirmek. Amacımız panik atak geçiren kişinin bu belirtilerini azaltmak, sakinleştirmek değil. Bazen bunu daha çok arttırmak isteriz. Bazen bunu daha çok arttırıp kişiye göstermek isteriz. Bu belirtiler arttığında görüyorsun ki yaşamında önemli bir tehlike, önemli bir risk arz etmiyor. Fakat kişi 100 defa panik atak geçirmesine rağmen ve 100 defa kalp krizi geçirip ölmemesine rağmen tekrar yine geçiririm, yine ölürüm duygusundan kurtaramıyor kendisini. Burada da bu belirtiye, bu bedensel belirtiye yüklediği anlamı değiştirdiğimiz zaman mesele değişmiş oluyor. Bu nasıl değişiyor? Psikoterapiyle, seanslarla değişebiliyor. Bunun standart uygulamaları var. Peki panik atak belirtilerinin riskli olmadığına kişiyi ikna etmek o kadar kolay mı? O kadar kolay değil. Ama bunlar çalışmayla olabilecek şeyler. Solunum egzersizleriyle, gevşeme ile bazen bilişsel bazı uygulamalarla kişinin bilişsel hatalarını, otomatikleşmiş o istem dışı düşüncelerini değiştirdiğimiz zaman panik atak belirtileri de yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Panik ataktan kişi ölmediğini, panik ataktan delirmediğini, panik ataktan başka başka hastalıkların ortaya çıkmadığını görmüş oluyor, buna ikna olmuş oluyor. Bir şekilde felaketleştirme de kişinin kendisini en kötü senaryoya ikna etmedir. Kişi kendisini çok kötü bir senaryoya ikna ederek gelir. Bizim yapacağımız çalışmalarla kişinin bu kötü senaryo oluşmadığını pozitif bir senaryoyla yer değiştirmek mesele. Bunlar da kişinin yaşam karşısındaki bakışı, yaşamdaki stratejileri, savunma mekanizmaları, kafasında oluşturduğu şablonlar, kişinin korkuları, kaygıları ister istemez buna neden oluyor.
Duygularını konuşmak, kişinin ortaya koyamadığı, paylaşamadığı, farkında olamadığı korkular, farkında olamadığı duygular kişinin içinde bu kaygıların, bu korkuların büyümesine neden oluyor. Tabii panik atak geçiren insanların bazen ikincil sebepler olabileceğini unutmamak lazım. Örneğin panik atak geçiren bir kadın acaba kendisiyle ilgilenmeyen eşinin dikkatini çekmek için kendisi farkında olmadan böyle bir şey geliştirmiş olabilir. Ya da evine gelip evle ilgisi olmayan eşini biraz daha evle ilgili hale getirmek için bir yöntem, farkında olmadığı bir strateji olabilir mi gibi. Buna benzer senaryoları da çoğaltabiliriz. Ama temelde kişinin farkında olmadığı korkular, duygular, kaygılar ve kendisiyle ilgili yanlış inançları, otomatikleşmiş düşünceleri ister istemez kişinin bu beden duyumlarını böyle alarma geçirerek yorumlamasına neden oluyor ve bir felaketleştirme durumuyla ortaya koymasına sebep oluyor. Bunlar da kişinin ruhsal dünyasını bozuyor, kişinin uzun sürerse sosyal yaşamını, aile yaşamını bozuyor ve kişinin yaşamda verimli olmasını, doyumlu bir hayat sürmesinin önünde ciddi bir engel oluşturmaya başlıyor. Peki panik atak konusunda sokaktaki insan ne düşünüyor? Onlara sorduk. Görelim.
Merhabalar. Sizce panik atak nedir?
Panik atak bir hastalıktır ya. Benzemin hastalığıdır. Onun için her yaşlılarda genelde bu şey oluyor. Unutkanlıktır daha doğrusu.
Bence panik atak nasıl söyleyeyim? Yani rahatsız olan bir insan panik atak olur.
Hanımefendi, sizce insanlar neden panik atak yaşarlar?
Neden mi? Korkudan.
Geçim sıkıntısı başta, zaman koşulları, insanların değişimi, herkesin yaşadığı farklı süreçler var. O yüzden herkesin sıkıntıları da farklı oluyor. Buna göre de yaşadığı, geçirdiği panik ataklar da farklı oluyor.
Siz hiç panik atak yaşadınız mı?
Yok, Allah'a şükür şimdiye kadar yaşamadım.
Valla şu an için kendimde hiç yaşamadım ama zaman zaman yaşlandıkça oluyor. İnsanlar bir şeyler unutuyor veya şey yapıyor.
Tabii ki yaşamışızdır. Şimdi acil bir durumda veyahut ani bir haber almada insan bir değişiklikle oluyor.
Şimdi hayatım boyunca hayatı dolu dolu yaşadığım için ben panik hayat yaşamadım de bilmiyorum da.
Tabii zaman zaman oluyor yani böyle bir ani bir olaylar, telefon geldiği zaman veya bir kazada şunda bunda öyle bir panik ataklık oluyor. İnsanda vardır, her insanda vardır. Bizlerde de oluyor yani panik ataklık.
Panik atak yaşayan bir insan sizce ne yapmalı?
Vallahi o konuda bir bilgimiz yok. Yaşamadığım için de yani bir şey diyemem yani.
Yani ancak yaşayacaksın ki bilesin.
Ne mi yapmalı? Şöyle bir kenara çekilip sakinleşip kendine gelmesi gerekiyor.
Valla ben de şu anda bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok ama kardeşimde ve yakın aile çevremde var. Yani sakin olmaları lazım diyoruz ama onlara sorsan benim çektiğimi ben bilirim diyorlar. Yani öyle laf söylemekle olmuyor diyorlar. Mesela bazısı asansöre binerken korkuyor. Bazısı birden içine bir sıkıntı basıyor. Yani bilemiyorum. Yaşayan bilir.
Evet, panik atak kişinin bir veya birkaç atak geçirmesi, bir aydan fazla sürmesi ve bu bedensel belirtilerle birlikte nefesim kesiliyormuş, kontrolümü kaybediyormuşum duygusu, uyuşmalar, felç geçireceğim korkusu, vücudun değişik yerlerinde ağrılar, mide krampları, vücudundaki kasların kasılması, baş dönmeleri, solunum güçlükleri, sanki ölüyormuş gibi duygular, bunun gibi belirtiler yoğun yaşanıyorsa panik atak sırasında ve bunlar genelde 10 dakikada en yüksek seviyeye çıkar ve 20 dakika ile yarım saat sürer bu ataklar. Daha sonra kişi tekrar gevşer, sakinleşir. Bunların süresi uzuyorsa kişiye panik atak teşhisi koyuyoruz ve kişinin bir uzmana başvurmasında, tedavi almasında fayda var. Çünkü panik atağa sebep olan kişinin bilinçli yaptığı bir şey değildir. Beden duyumları üzerinden bir alarm, yanlış alarm söz konusu. Evet, tıbbi bir durum değil, psikolojik bir durum, tıbbi bir hastalığa, tıbbi bir probleme bağlı değil. Ama tıbbi bir probleme bağlı olmaması bir hastalık olmadığı, bir sorun olmadığı anlamına gelmiyor. Dolayısıyla profesyonel bir yardım alarak bu süreçten çıkmak, bu durumdan kurtulmak oldukça önemli. Çünkü devamında depresyonu getiriyor, devamında anksiyete problemlerini getiriyor, devamında başka başka ruhsal sorunların da buna katılarak kişinin daha çok çaresizlik ve daha çok umutsuzluk içine sürüklenmesine sebep oluyor. Bunlar da yaşam kalitesini aşağı indiren, kişinin hayattaki işlevini bozan durumlar.